Evet. Bir dakika, göster silahı.
Beretta kopyası.
Replikası.
Replikası. Umarex'in 5.5'lu gaz tabancası.
Gaz tabancası.
Yani şöyle koyalım. Tabii bu tüp aşağı yukarı bir senedir içinde, bilmiyorum bakalım tüp öldü mü bitti mi. İçinde de fazla bir şey yok ama iyi kötü atarız yani.
İşte bir dene bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Kulaklık takalım mı?
<laughs> Biraz geri geri. Biraz daha geri. Şu tamam, şu plastiği vurmaya çalışacağım çünkü.
Tamam da gitme artık. Dur bakalım.
<laughs> Gaz maz kalmamış.
Git. Atıyor. Ha, gidiyor.
Gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor. Bir daha.
Hı.
Tabii gidiyor ama şey.
Gidiyor ama atarken görüyorsun.
Evet. Ha, bitti.
Bitti zaten bu kadar.
Yok, mermi kaldı bak. Bak.
<laughs> İçinde kaldı şurada.
Hı hı.
Peki. Yo. Gazı bittiği için uğraşmaya değer mi?
Gazı bitti, gazı bitti. Tamam, son şey.
Koyalım bir gaz.
Hiç var mı yanında mı?
Var. Pauza yapalım.
Çekeyim bakayım.
Tamam, çek.
Ups. Ups.
Ne oldu? Çöpe atalım. Bazı tabancalar o kadar güzel yapmışlar ki. Kapatıyorsun şeyi, pıt diye kendisi, böyle uğraşmıyorsun. Bir saat girdi girmedi. Oyuncak bu kadar.
Oyuncak.
Ama tehlikeli. Bakalım. Bu sefer atacak mı?
Buradan dene.
Bu sefer bitirdi. Bitirdi. Attı bu sefer.
Tamam.
Attı. Şöyle ışıkta görelim. Bunlar şimdi 1500-2000 vardır değil mi?
Rahat.
Rahat vardır.
Daha da fazla bile.
Allah'ın oyuncağı mı?
Artık satışları da yok doğru dürüst bunların. Tabii şey hava atar.
Ne biliyor musun?
Şarjörü çıkarman lazım.
Ya şimdi koyarız, var yanımıza getirdim ama uğraşmaya değmez yani.
Tamam. Tamam. Peki.
Ama güzel, ağırlığını falan tam vermiş. Tabii ben hakikisini kullanmadım, bilmiyorum ağırlığını ama yani bir ağırlık, bir hava, bir şey veriyor yani. Hadi bakalım şimdi sıra seninkinde. Şunu çıkartalım.
Gel gel.
Temiz gözüküyor mu?
Bakayım. Evet. Kıpraşma, kıpraşma.
Kıpraşma, oynama.
Tamam. Şimdi çevir. Bu tarafı gözüksün. Böyle yap.
Yani yüzüme doğru çevirme.
Korkma yavrum.
Korkarım ben.
Ah.
Arkadaşlar biz bununla geçen gün atış yaptık. Geçen gün de 3 hafta oldu. 2 senedir de atış matış yapmamıştım ben bununla.
Tüp gazı bittiği için
Tüp gazı bitti sandım. Meğersem burada zaten pıt pıt diye ses yapıyor. Burada hiçbir ses duymadığım için çalışmıyor dedim doğru dürüst. Öyle bırakmıştım. Ancak kapalı alanda ya da evde yapınca o pıt pat oluyor.
patapat.
Burada pıt. Heh.
Patapat çatapat.
Şimdi biraz birkaç tane hazırladım. Bu Umarex'in havalı 4.5
Gazlı.
gazlı, pardon.
Gazlı.
Doğru, gazlı. Gazı da bunun içinde. Geçen sefer zaten videoda ilk videonu ikisini birlikte paylaşacağım. Orada koymuştuk. Şimdicik.
Evet. Tamam. Hı. Hı.
Şöyle emniyetini açıyorsun.
Hı. Emniyet.
Emniyetten çıkıyorsun.
Emniyet müdürlüğünü açıyorsun. Heh, tamam.
Ondan sonra tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi bakalım.
Dur ben geriye gideyim de seni çekmiş olayım.
Yeni çekmiş. Dur bakalım şunları vurabilecek miyim?
Vurursun ya, o kadar, bu kadar değil. Vay, vurdu.
Aa, vurdum.
Vurdu.
Şu yukarıdakini vurabilecek miyim?
Düşürme lan onu. Deldi vallahi. Vallahi deldi. Bak, gitti su.
Deldi. Peki tamam.
Vay.
Başka var bir sürü canım.
Çok teknolojik ya.
Heh, teknoloji.
Heh.
Kaç metre vurup? 30 metre falan var değil mi burası?
300 metre bence.
300 metre. Çok attık be.
Hadi 275 olsun.
275 güzeldi. Şimdi bir de bu geçen de ben yanlışlıkla <laughs> şöyle göster.
Yanlışlıkla. <laughs> Ya, güzelim çöp tenekesi ya, gitti ya. Hı.
Çöp tenekesi. Evde öbür tabancamın şeyini boşaltıyordum. O da bir sene, hatta 1,5 sene değil mi? Sana vermiştim bir ara.
Evet evet.
Artık gazı mazı bitmiş. İyi ki bunun içinde denedim.
Golok golok.
O da üstelik şey airsoft olan.
Alttan beslemeli.
Plastikli olan. Ha.
Hı hı.
Ona bir baktım delindi. Delinmişken getirdim dedim. Şimdi bakalım bu da hani şey yapacak mı? O 4,5'luk şey 5,5'luk plastikti. Bakalım bu da öyle delecek mi?
Vallahi de gitti. Geldi.
Deliyor değil mi?
Deliyor mu? Ben yaklaşmayayım. Kamera sistemini bozmayayım.
Evet.
Abaru.
Şöyle ışığa doğru tutalım. Bayağı deliyor, güzel deliyor.
Gitti çöplerin kesimi.
Yani
Kaç para vermiştin?
bilmiyorum. N11'den almıştım.
Şimdi N12'den al bakalım nasıl olacak.
Şimdi onu bırak. Bu demek ki oyuncak değil çocuklar.
Vay.
Yani oyuncak değil. Hakiki de değil.
Kim diyor oyuncu? <laughs> Arasında bir şey.
Yani bir mok değil. Gibi bir şey oluyor. Tamam. Bunu da vurduk. <coughs> Yandan da ateş ederiz. Plastiğimiz de var. Yani bunlar <coughs> bu mesafeden deliyor. Şimdi birazcık daha bir 50 santim daha geri gidiyorum.
Ne 50 santim ya? Bu bak çıktı 3 metre 4 metre gittik. Dur. Dur. Stop stop. Stop.
Yandan atıyorum. Bakalım gelecek mi?
Deldi. Hafif sola deldi. Vay be.
Abi.
Bir de bir yerim diyor ki ben bittim diyor.
Bir de geride kalıyor utanmadan.
Doldur beni diyor.
Ben bittim diyor. Ben bittim diyor. Şimdi bunu doldurmak ne zor biliyor musun?
He, tek tek.
Buralarına gir.
Evet.
Tırnağın acıyor. Tırnağın dönüyor. Geri ediyor. Bilmem ne oluyor.
Bundan alacaksın 4-5 tane dolduracaksın.
Ha olur.
Şimdi silah fiyatını onlar.
<laughs> Lafımı aldım. Lafımı aldım. Bakalım.
Evet, delik deşik. Evet.
Evet denmiş. Ama aşağıdan vurmuşum. Ben daha yukarı atmıştım. Demek ki hafif benim yani hafif havan topu havası oluyor.
Evet.
Yani
Biraz daha geriden gittiğin zaman daha dikeceksin ki böyle eğim yapsın ki düş.
aynen 8-9 metreye geçtim mi <laughs> havan topu gibi dikeceksin.
Normal.
Evet.
Çıkış hızı var. Evet.
Bu bir zamanlar 4 sene 4,5 sene önce 350-400 liraya aldığımız,
Sen bunu 300'e almadın. 750 lira para verdin sen buna.
öyle mi?
Tabii. Ben dedim oha dedim, hatta aldığın zaman çüş bu fiyat verilir mi dedim. Çünkü biz KVC'leri 350-400 en babasını 550 vermiştik 45'lik koltlara.
Sen benim şeyim hesabını mı yapıyorsun sen?
<clears throat> Ben tabii ne yediğini de hesaplıyorum.
Aynı Galatasaray'a yapılan gibi yapıyorsun sen de. Galatasaray şu kadar harcamış, bu kadar. Size ne kardeşim, harcarım.
Ya gene Galatasaray ettim be.
<laughs>
<laughs>
Ben dişimi de fırçalamadan geldim.
Gözüküyor zaten.
Gözüküyor mu?
Evet.
Allah gözüküyor.
Alt diş yok.
Alt diş yok. O şey oldu. Tabancayı temizleyeyim derken <laughs>
Yani şimdi bunlar
2'yi geçmiştir.
evet geçmiştir rahat.
E şöyle düşün.
Yani bugün en pahalı aldığımız tabanca buydu zaten.
Bu zaten en pahalılarından da bu.
Sonra bir daha da almadık zaten son.
Yok bitti, bu sondu. Ya şimdi 100 euro olsa 1000 lira.
1000 lira, 1000 lira, <clears throat> Bunları 200 Euro'dan aşağı satmıyorlar.
Vergisi şusu busu kârı bilmem nesi 2000 liraya.
Yani çünkü havalı tabancalar artık 2000 liradan aşağı tabanca yok.
Evet. Ama daha önce de söylemiştim. Yani buna rağmen, bu kadar para vermemize rağmen burada
Bu boyalar tabii, bunlar boya mı? Bunlar bildiğimiz spreyle boyanmış tabanca.
o kadar kötü, burada böyle kıvırcık mıvırcıklar oldu. Ben onları kendim boyadım, ettim, düzelttim.
Benim KVC'lerdeki tutma yerleri falan hepsi gitti.
Hah, hepsi gitti.
Çünkü neden? Hakiki silahta bu şeyle cila gibi bir şeyle sürülür. O metal krom siyahlaşır. Bunlar sprey boyayla boyanmış.
Sprey boyayla. Seninkinde şuraları gitmişti ya.
Tabii buraları gitti, şurası gitti, şurayı tuttuğum için, şurayı tuttuğum için şuralar gitti.
Hı.
Şuralar özellikle, yani elle tuttuğum yerlerin hep, evet.
Yani nemlenen, ter gelen, tuzlanan yerler gitti.
Evet.
Burada da bak mesela görürsün.
Çünkü boya bunlar.
Bak şurada da <clears throat> şurada görünüyor bilmiyorum.
Hiçbir şey olmasını istemiyorsanız hiç kullanmayacaksınız.
Buralar böyle süslüye duracak.
Aldığınız gibi kutuda saklarsınız, hiçbir şey olmaz. Ama kullanayım diyorsanız hiçbir şey kalmaz.
Gaz bile vermeyeceksin. Gaz verdiğin zaman ne oluyor?
Şimdi alacağın gaza bağlı.
Gaza bağlı.
Gaza bağlı.
Fasulyesi çoksa o zaman uzun süre bırakırsan bağırsakları bozuluyor.
Bilemem. Zortluyor. Evet, zortluyor.
Bunu tamir edenler de burada biraz zor.
Evet.
Evet, bunu denedik. Şimdi bir tane daha var. Ona geçelim.
Vay. Tamam, pauza yapayım.
Yap yap, kapat. Evet. Vallahi Oga hiçbir şey gözükmüyor.
Aa, ışığa.
Işığa gideceğiz. Burada gözükmüyor. Ne.
Gel istersen bak yine ışık burada. Evet.
Bu da Glock replikası.
Glock replikası.
Ya bunun markası neydi? V, H, V, E, W, E. W, E.
Evet.
Zaten W E yapıyor bu Airsoft'ları. Bunlar Airsoft. Gayet güzel gözüküyor. Yani ben hiç hayatımda tabii ki hakikisini elime alıp onu, evet, pardon, onu göster.
Gaz buradan dolduruluyor. Tüp şeklinde.
Tüp şeklinde getirip tüpü de bilmiyorum, içindeki gaz bitmişse tabii tüple yine gazlayacağız.
Tüp şeklinde. Geçen seneden beri duruyorsa ben doldurmuştum geçen sene en son.
Aynı.
Ha, şimdi attığımızı anlayacağız.
Birinci de anlarız, şeyse alırız.
Evet. Bunun teki var, serisi var.
Evet, aynen. Sonra seri denemede yapacağız.
Tek tek seri.
Şöyle geleyim ben.
Seri de pırt diye hepsini boşaltıyor.
Şurada şöyle göster Okan. Şu ikilisi seri. Bilmiyorum tabii, ben hayatımda hiç yakından bile görmedim hakiki Glock'u. Ne ağırlığını ne beyaz şeyini bilmiyorum. Benziyor mu benzemiyor mu diye.
Ben Avusturya'da görmüştüm.
Hadi ya. Avusturya'nın neresinde gördün?
Ya şeyde görmüştüm. Silah fuarında görmüştüm.
Okan, tüpü alalım biz yanımıza da.
Tamam.
Tüpü alalım.
Tüp tüp. Heh.
Aygaz tüpü.
Tüpümüz de bu. Oo maşallah. Siklon gazı bak. Ne diyor? Siklon mu diyor?
Ekstreme.
Ekstrem gaz.
Yani.
Yani tam nohutluk. Fasulye değil bu yani.
Zaten öyle diyor. Nohut diyor.
Nohut.
Nohut diyor. Takır takır siyon.
Takır takır siyon atma siyon.
Takır takır siyon.
Evet, şöyle bir yere koy.
Ha.
Şimdi bir deneyelim bakalım. Yalnız iyi görüyor mu? Görüyor. Bence şuralardan atıyor Ogan. Hem seni hem onu alayım ben.
Hı. Hazır. Ha şu.
Gazı yavaş mı geliyor? Biz dolduralım mı?
Vallahi atıyor mu atmıyor mu anlamadım bile.
Atıyor. Bakma sakın ha içine.
Dolduralım.
Biz dolduralım. Doldurabileceğim mi kendi? Biz dolduralım.
Böyle koyuyoruz.
Ha, bastırıyoruz.
Dolduğu zaman ne yapıyor?
Patlatıyor. Bence doldu o kadar.
Otomatik kesiyordur bence.
Aynen.
Bir siyah şeye atayım da.
Şu siyah at bakalım önce.
Ha.
Evet, şimdi daha kuvvetli gidiyor. Geliyor mu?
Vallahi deldi bak, üst tarafı deldi.
Bakayım bir dakika, atma.
Üst.
Şuraya atmaya çalış Ogan.
Ha, şurayı deldi.
Ki görelim.
Bak üstünü deldi.
Üstler da, bu daha büyük delik açıyor. 5,5'luk ya plastik. Bir saniye. Daha üstünden atmaya çalış bakayım. Heh, deldi. Abi deliyor. Tamam, şişeye at bakayım şu. Of.
İçinde.
Şimdi.
Bitti.
Değil mi? Geride kalmadı mı?
Gaz bitti.
Ha, gazı bitti. Dedim sana ben fasulye yemedin sen dün.
Siklon gazını basıyoruz.
Siklon gazı.
Zaten mermi de bitmiş.
Bitmiş mi? Bakayım.
Evet.
Hiç kalmamış, bitmiş.
Yok.
Dolduracağız o zaman. Ben durduruyorum.
Dur.
Dolduralım. Seri deneyelim.
Seri.
Evet, gazını, pasını, masını tekrar doldurduk. İçine de biraz
Gaz. Mermi.
mermi koyduk. Plastik 5,5'larda. Şimdi seri mi atacaksın?
Seri atalım. Tamam. Seri bu.
Seriye getir. Alta getiriyorsun. Şu anda seride.
Şu anda alttaki seri.
Tamam.
Evet.
Alttaki seride. Şimdi geleceğiz şu hangisine? Şuna mı Oga? Ne oldu? Takıldı mı? Olabilir.
Allah Allah. Kurma kolu almıyor.
Bence tekliye getir, sonra seriye getir.
Bence öyle olacak.
Ha, dur. O şeyleri koyarken bir sıkıntı oldu. Demin doldururken şu plastik kısım oynamış yerinden gösterdim. Şurada küçük öndeki itici var ya, şu yayın önündeki. Oynamış, hep arkasına gelmiş. Onun için almamıştı.
Neyse hallettik.
Hallettik. Evet. Şimdi Ogan, yukarıdakine mi atıyorsun? Seri. Bir dakika. Şöyle şöyle yapayım.
Seri. Hadi. Hazır.
At bakalım.
Hazır. Bir dakika. Su da, şey de bitti.
Tabi bir anda bitiriyor.
Şey, yo.
<laughs> Gaz mı bitti?
Gazı da bitti. Gaz da bitti. Gaz da bitti.
Evet işte o kadar.
Bu kadar.
Ama oyuncak değil yani, ne olursa olsun.
Bakayım. Ama delmedi ya.
Bunu delmedi mi?
Delmedi. Delik yok bak. Bu deldiyse şeyler.
Öbürkü deldi.
Öbürküsü deldi.
4,5'luk deldi.
Evet.
Bu sertleri deliyor. Ama organ düşmesin orada.
Evet.
Bu sertleri deliyor. Evet.
Evet, sert plastiği de yumuşak plastik.
Sert plastiği
Baksana onu nasıl parçaladı. Baksana. Pırt pırt.
parçalayarak deldi. Öbürkü 4,5'luklar ise delik açtı. 4,5'luklar delik açtı.
Evet, parçalar fırladı.
Evet.
Evet. Tamam.
Tamamdır. O zaman bunu parçalamayalım artık, gerek yok.
Yok, gerek yok.
Onu kullanırız onu. <laughs> Ya da milyoncudan alacağız. Evet, gaz tüpünü de alalım.
Vallahi unutuyorum.
Şimdi pompişe başlayalım.
Sen baş.
Peki.
Ya da ben atayım.
Sen başla ya, sırtında tüfek duruyor. Şimdi benimki ne çıkartacak? Evet, oyuncak olanlarla, yani oyuncak diyoruz ama yine de çok tehlikeli sayılabilecek tabancalarla atış denemelerimiz ya da oynamalarımız, değil mi? Oynadık. Bitti.